Şeye bakamadım henüz de çünkü tamam.
Ha, anladım.
Şey devam ediyordu. Bu da şimdi bu niye önemli? Şimdi burada iki tane soruşturma var aslında temel olarak ve savcılık operasyon bir, biraz önceki casusluğa operasyon bir demiş. Bir de İ B B'nin İstanbul Senin uygulaması üzerinden İstanbulluların kişisel verilerini Dark Web'de satışa çıkarttı.
Senin projesi.
Yabancı ülkelere gönderdi. Orada istihbarat elemanları seçim manipülasyonu yaptı. Bunun üzerinden iddiası var. Ona da operasyon iki demiş kod olarak. Şimdi operasyon iki diye, yani bu verilerin İ B B yöneticileri tarafından dışarıya sızdırıldığı iddiasının dayanağı şu. Bir uygulama geliştirildi İstanbul Senin. Bunu birçok kişi kullanıyor aslında. Bu uygulama Ekrem İmamoğlu ve geliştiren şirket tarafından açık, basına açık çağrıldı, lansmanı yapıldı. Bu uygulama aslında kişisel verileri toplayan bir uygulama değil. Pek çok uygulama kullanıyoruz değil mi? Alışverişte, şunda bunda bize sorar. K V K'ya göre kişisel bilgilerinizin hangilerini izin veriyorsunuz, hangilerine vermiyorsunuz. Böyle bir uygulama. Bu uygulamayı bir şirket yaptı, Kobil Teknoloji diye.
Ve o da ödül aldı.
Ve bu iki bin, bin dokuz yüz doksanların sonunda kurulmuş bir şirket. Almanya'da parlamenterlerin kişisel güvenliği için de mesela Alman hükümetinde çalıştı.
Hmm, onu bilmiyordum.
Türkiye'de bankalarda, Türkiye'de kamu bankaları da dahil, bakın Ziraat, Vakıf, Halk da dahil bütün büyük bankaların e, veri güvenliği için, bankacılık, mobil bankacılık sisteminin güvenliği için.
Ha, onu bilmiyordum.
Bu şu demek, yani şeyi söyleyeyim. Hani biz şifre geliyor, kişisel bilgimizi oraya giriyoruz, onu onaylıyoruz ya, artık kişiselleştirilmiş. Onun güvenliğini sağlayan yazılımlar geliştiren bir şirket sertifikalıdır. Herkes görebilir. Girin, her tarafta bu şirketi görebilirsiniz. Yani kamu bankaları da kullandı bunu. Kamu şirketleri de kullandı. O şirketi yöneticilerini siz verileri sızdıran çetenin üyeleri olarak gözaltına aldınız. Ve buradan da İ B B yöneticilerine bir suçlama getirdiniz. Bu uygulama işte yurt dışına veri gönderildi.
Kobil Teknoloji A Ş.
Evet ve bunu casusluğa bağlıyorsunuz. Yani bu verileri alıp yabancılar kullanıldı.
Peki.
Halbuki bir ay önce, otuz dört gün önce Teknofest, herkes bilir kimin düzenlediğini. Orada her yıl yapılan bir patent fuarı vardır.
Fotoğraf da orada.
Patent fuarı vardır ve orada güvenlik alanında geliştirilmiş yazılımlara, uygulamalara ödül verilir ve devlet bronz madalya vermiş. Yani en iyi kişisel güvenliği sağlayan şirket olduğu için bir yazılım. Birincisi de Havelsan. Yani Havelsan'dan sonra bu ödül alıyor. Dolayısıyla yani bunlar öyle ortaya atılıyor savcılar tarafından da. Şimdi bu şirkete siz diyorsunuz ki casus şirketi. Ya şirket kamuyla çalışmış, ödül almış. Daha üç, bir ay önce siz bunu çıkartmış. Sanayi Bakanı Kacır boynuna madalya takmış. İşte gurur duyduğuna dair konuşmalar yapmış. İşte yerli ve milli şirketler bunlar demiş. Türk şirketleri demiş, başarılı demiş. Bir ay sonra siz, aa bunlar İstanbul'da bir çete diye tutukluyorsunuz.